Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Demet Özdemir ve Can Yaman'dan fotoğraflar paylaşıyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir çok güzel birliktelikleriyle seçilmekteler. Ve Demet Özdemir ve Can Yaman bir zamanlar birlikteydiler ve herkes onları çok beğeniyordu. Ve onları Fransa, İtalya, İspanya ülkelerinde de çok sevilmekteler. Sizler de Instagram hesabında Sanem ve Can yazsanız göreceksiniz ki Sanem ve Can çok beğenilmekte ve onun için çok güzel photoshoplar yapılmış. Birlikteliklerini herkes çok beğenmiş. Sizler de izleyip görebileceksiniz arkadaşlar. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere. Can ve Demet'i eğer beğeniyorsanız ve Can ve Demet'in birlikte olmasını istiyorsanız lütfen yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın. Videomu like edin ve beğenin arkadaşlar. Ve Can Yaman'ın yeni dizisi olan Bay Yanlış dizisinden de kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Ve Bay Yanlış dizisinin çekimleri tam hızla devam ediyor. Sizler de izleyip bakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.